Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Yer Şilava, Dikbucaklı Köyü. Rakım altmış, denize altı yüz metre. Bu arıma e, bugün on iki Mayıs. Bugün dokuz Mayıs'ta tek tarafı kabarmış peteği araya almışım. E, İstanbul'a gideceğim. Bir öyle bir kontrol edeceğim şimdi. Hani ne yapmış diye. Bir işlem yapmış mı? E, kabartmayan tarafı kabartmış mı? Bismillahirrahmanirrahim. Karıncalar da buraya yuvalanıyorlar. Yavruluyorlar. Evet, şuruplarını iki gün önce vermiştim. Birer tanesini yarı yarıya çekmişler. iki, dört, altı çerçevede birini araya girmişiz. Şu hangisini girdiğimi hatırlamıyorum şimdi. Şöyle bir hafif kaydırayım. Bu baştakini girmiş olabilirim. Ee, yok, bu baştakini girmişim. Karıncalar sarıyor elimi ayağımı. Isırıyorlar. Zannediyorum bu petekti. Evet, bu petek. Evet, buradan da biraz kabartma yapmış. O, o üç günde buralarda günlük yumurtaları atmış. Bu peteği böylece bırakacağım. Bu taraf zaten yumurta komple. Burada da çok az bir kabartılacak yer var. Bunu bu şekilde bırakacağım arkadaşlar. Ana arımız bu çerçevede değil. Bir de şeye bakayım. Ee, ortadan şu dıştaki çerçeveden doğumlar başlamış mı ona bakacağım. Burada kapalı yavru vardı. Evet. Bir kısım doğumlar başlamış arkadaşlar. Bakın şu orta tarafta doğumlar başlıyor. Bu tarafta da biraz şey yapmış. Evet, ufak ufak nektar damlıyor. Patır patır ne ediyor diyorum şey çuvalın üstüne. Bizim verdiğimiz şuruptan olur. Yine bir, bir bakayım şöyle inceleyeyim ya. Şu ikinci çerçevenin durumuna bakayım. Bunu da araya girmişiz. Bunda da biraz var arkadaşlar. Bir tek daha kalsın. Bu tarafta da biraz var. Bunu da araya girmişiz. Evet, burayı da kabartmış. Evet, iki taraftan araya girmişiz. Buralara da günlük yumurtaları atmış. Bu bir, bir tık daha böyle kalacak.
iki üç gün yokum. iki üç güne kadar zaten onu şey yapar. O zamana kadar da doğumlar bayağı bir gerçekleşmiş olur. Evet, kontrol amaçlı bir baktım bunlara. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.